Evet arkadaşlar, İzotonik Gamer'dan herkese merhaba. Bugün Mount and Blade Warband nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk önce Google'a geliyoruz ve Mount and Blade Warband indir diyoruz. Burada ilk gelen gezginlerin sitesine tıklıyoruz. Ve gelen sayfada hemen şurada Mount and Blade Warband 158 indir diyoruz. O zaten kendi indirir, ben indirmiştim. Hemen şuradan indirilenlerden bulalım. Nerede? Nerede? Aşağı in, aşağı in, aşağı. Ne? Ne yok, ne yok, mal. Nerede o zaman? Nerede? Evet, geliyoruz, bu dosya inecek. Hemen açılsın, bekleyelim. Bu arada kanalımız yeni açıldı. Abone olursanız sevinirim. Ayrıca yine böyle sesli videolarım da gelecek. Oyun oynayacağım. Şu an bilgisayarım Windows 8.1 olduğu için oyunlar açılmıyor. Bunu Windows 7 veya yine Windows 8 yapacağım. Ama bir daha Windows 8 yaparsam 8.1 yapmamaya çalışacağım. Hemen şuradan dolsun. Düşündüğüm şeylerden bahsedeyim. Minecraft çekmeyi düşünüyorum. Ayrıca Point Blank klan savaşlarımı da çekebilirim. Onun dışında sizin istediğiniz bir seri yapmamızı isterseniz o da olur yani. Sizin için her şeyi yaparım. Siz yeter ki hakkımı verin. O kadar uğraşıyoruz. Hakkımı vermek için de abone olsanız yeter. Neyse hemen dönelim, bilsin şu da. Bu dolarken bir şimdi bu gezginlerden indirdiğimiz demo sürümü. Bu demo sürümünü de full yapmak için bir seri numarası istiyor. Onu da internette hemen bulabilirsiniz. Mount and Blade Warband Serial Key yazdığınızda hemen ilk sitede bir Facebook sayfası var. İnternette yavaş biraz, kusura bakmayın. Gelsin bir. Doluyor, az kaldı.
Evet. Niye böyle oldu ki? Hadi. İnternet mi gitti? Yok. Bu arada arkadaşlarım da Half-Life'de çekebilirim. Google'a gidelim ilk önce öyle. Google'a da gitmiyor. Allah Allah. Neyse az bir durun, ben şunu halledip geleyim. Olmuyor çünkü. Videoyu durduruyorum, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, oldu. Hemen dediğim gibi bu ilk site. Bu niye böyle oluyor? Neyse. İlk site gördüğünüz gibi Mount And Blade Warband 1.158 serial Facebook sayfası. Hemen burada bakın 1.5.58 işte o. Neyse. Hemen burayı kopyalıyoruz. Tabii ben önceden bunu yapmıştım full sürüm olarak. Belki yine bende sormayabilir. Evet, sormadı. Burada ilk böyle bunu açarken karşınıza şuralarda bir yerde bir sayfa sekme daha gelecek. Orada deneme sürümüne devam edin ya da Serial Key bir de oyunumuzu satın alın var. Orada Serial Key gelip bunu kopyaladığımız bu kodu oraya yapıştırırsanız olacaktır. Bugünlük bu kadar yeter. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.